Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Sergin haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Sergin haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Serpil haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve temiz olduysan Serpil haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla sen saçını kuruttuysan sertin haydi sen de alkışla şimdi tertemiz oldun alkışla şimdi tertemiz oldun alkışla şimdi tertemiz oldun memisler gibi koktun sertin haydi şimdi